Merhaba, ben Emre Engin. Bursa Başarı Spor Kulübü'nün başkanıyım. Antrenörlük yapıyorum voleybol branşı olarak. Üçüncü kademe antrenörüm. Kulübü iki bin yılı, iki bin yirmi yılında kurduk. O günden itibaren çocuklarımızla birlikte çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gelişim Ligi ile başladık. İşte hedeflerimizde bölgesel lig var. Daha da ilerlemek istiyoruz. Başarı Spor Kulübü, ben daha önce bir kurumsal firmada çalışırken e, bir trafik kazası yaptım. E, en sevdiğim iş benim e, voleyboldu. E, kendimi o gün kazadan sonra e, kulüp kurmaya içime doğdu. E, ben kulüp kurmak istiyorum dedim. O gün iki bin on dokuzun sonu iki bin yirminin başında kulübümü kurdum. Staff olarak e, yardımcı antrenörüm, e, asistanımız, e, istatistikçimiz var. E, birlikte bir koordine şekilde maçlara çıkıyoruz, analiz ediyoruz. Onlara göre de devam ediyoruz. Normalde bizim Instagram hesabımız ya da sosyal medyadan bize ulaşım yapıyorlar. E, sosyal medyada bize iletişim numaralarımızdan ulaşım sağladıktan sonra e, iletişime geçen antrenörler ya da arkadaşlarımızla birlikte oradan kayıt için e, ya, e, spor salonlarımıza gelip kaydolup antrenmanlara başlıyorlar. Bursa'ya ne vaat ediyor? E, bizim çocuklarımızın e, daha ilk başta ilk amacı e, bir e, ahlak, iki e, düzenli bir spor yaparak gençliğimizin biraz daha sosyal medyada elindeki tabletlerden kurtularak e, daha düzenli bir yaşam haline gelmek, e, spor yaparak sağlıklı yaşam ve geleceği e, yıldızlarını e, Sultanlar Ligi'ne e, yetiştireceğimiz öğrenciler inşallah olurlar. Şu anda hedeflerimiz doğrultusunda işte dördüncü yılımız. Şu anda biz bölgesel lige katılmak için uğraşıyoruz. Ee, İnşallah bu sene bölgesel ligde e, çıkabilirsek e, liglerde de göreceğiz. Evet, zaten şöyle biz e, genelde kendi çocuklarımızı yetiştirip e, liglerde oynatmak için uğraşıyoruz. Altyapılarımızı daha sağlam tutup daha fazla antrenörlerle, daha fazla zamanla, daha fazla çalışma saatleriyle, daha fazla teknik, taktik ve analiz göstererek çocukları daha çok geliştiriyoruz. Başarı Spor Kulübü şöyle kuruldu. Ee, bir gün bankadaki işte e, kurumsal firmada çalıştığım arkadaşlarla birlikte e, dedim ki ben işte kazadan sonra, trafik kazasından sonra bankayı bırakıyorum. E, kendimi, mesleğim e, kulüp kurup ve bu antrenörlük yapmak istiyorum dedim. O gün bir e, oturduğumuz yerde bir mekanda oturuyorduk. E, başarının bir amblemini gördüm, başarı yazısını gördüm. Aklıma bir anda çağdaşlaştı. İşte başarı inanmakla başlar diyerek bu mantaliteyle e, kurduk kulübümüzü. Şöyle e, İlk biz kurduktan sonra pandemler vardı. E, pandem zamanından sonraki çocuklarla çok böyle e, antrenmanları işte yaptık, kapandı, açıldı. O, o süredeki zarfta çocuklarımız çok zarar gördü. Şu anda gelişim çağındaki çocukların yüzde sekseni bayağı bir ilerleme kaydetti. Şu anda da e, istenilen performans düzeyine varmak üzereyiz. Ya şöyle, şu anda sadece benim e, kendi bünyemdeki hepsi antrenörüm, voleybol antrenörü. Başka branşlar için de ya birkaç arkadaşlarla da görüştük. Biz bu işi profesyonel yapmak istiyoruz. Yani biraz daha bizim e, çalışabileceğimiz antrenörler eğer profesyonel bazda olursa zaten o diğer ek branşları da açmak istiyoruz. Ya şöyle <laughs> yaş sınırlaması var bizde. E, veteranlarımız var e, yaş gruplarına göre. Onlarla da akşamları çalışıyoruz işte veteran grubuyla da. Ama dediğim gibi genelde biz çocukları biraz daha ilkokul yaşlarında daha fazla, daha önce yakalayabilirsek çocuklarımızı, daha önce bu sporu daha adaptasyon sürecini daha çabuk yakalayabilirsek, daha çok çalıştırabilirsek ilerleme daha fazla kat edebiliyoruz. Şu anda e, minik, midi, küçük yıldız ve genç kategorilerde maçlara çıkıyoruz. Şu anda bize gelen minikler işte ilk temel teknik olarak e, voleybolda parmak pası, manşet, smaç, servisle başlıyor. Bu e, kategorilerdeki çocuklarla e, sürekli devam eden öğrencilerimize zaten bir yavaş yavaş koordinasyon şekilde antrenman sayısını arttırarak, e, çocuklarımızın daha fazla maç seyreterek, analiz ettirerek, e, duruşlarını ve vuruşlarını gösterdiğimizde program bu şekilde devam ediyor. Bizde şu anda aşırı derecede bir kızların e, ilgisi ve alakası çok bize yüksek. Sürekli işte voleybol, hatta maçları anlatıyorlar, analiz ediyorlar çocuklar. İşte e, büyük sporcuların isimlerini veriyorlar. Ben şöyle olacağım işte isimlerle birlikte hitap ediyor. Rol model oluyorlar. Biz de çok seviniyoruz. E, bizim de e, meslekteki en azından e, görüş açımız da daha farklı oluyor. İşte antrenörlerimizin duruşu, konuşması ve onlara da nazar aldıkları için daha güzel bir ortam oluşmuş oluyor.
Adım Rümeysa, e, iki bin yedi doğumluyum. dört yıldır bu takımda oynuyorum, yani ilk açıldığından beri. Ya zaten bizim okul takımımız vardı ortaokulda. E, orada hani birazcık öğrendik teknik olarak. Ondan sonra e, hani hep beraber takım olarak bir kulübe gitmek istiyorduk kendimiz. E, bizim okulumuzun yakınlarına da açıldı Başarı Spor Kulübü. Oradan hep beraber birbirimizi teşvik ederek kayıt olduk. Voleybola ilgim nasıl başladı? E, altıncı sınıfta hani öyle okul seçmeleri oluyordu. Okul seçmelerine beraber başladım. Hem kendi mental sağlığım açısından e, kendimi daha iyi hissettiğim bir yer. Hem de sportif aktivite yapmak e, daha iyi olduğunu düşünüyorum o yüzden. Hedefim daha üst seviyelere, liglere yükselmek. Yani kendimi geliştirmek o voleybol anlamında. Hocalarımla ilgili e, yani ben voleybol başladığından beri Emre Hoca ile beraberim. Yani her şeyi neredeyse onunla öğrendim. O yüzden yani iyi şeyler düşünüyorum. <laughs>
Ben Berra, on birinci sınıfım, iki bin sekiz doğumluyum.
Ee, dört yıldır bu takımda oynuyorum. Yine Rümeysa'nın anlattığı gibi aynı okul takımındaydık. Oradan daha da gelişmek için böyle bir kulübe başladık. Oradan beri devam ediyoruz. İlkokulda başladı benim. Ee, üçüncü sınıfta başladım. Hocam sayesinde. Ee, biraz enerjik bir çocuktum. Ee, enerjimi atmam için de okul takımına yazdı. Oradan başladı. Ortaokulda devam etti. Şu an hala da devam ediyor. Yani hedeflerim tabii daha ileriye, ileri seviyelere ulaşmak. Yani para kazanacak düzeye gelmek tabii ki de. Takımı olsun, maçlar, okul takımım var. O devam ediyor. O şekilde devam ediyor her şekilde. Zor. Yani zor. Çok hızlı olmak gerekiyor.
Milletin arkasını topluyor.
Evet. <laughs> Milli takımda Gizem Örge, Simge Aköz. O şekilde isimler var.